Arkadaşlar, videoya geçmeden önce çok ufak bir duyuru geçmek istiyorum. Tam 500.000 TL ödül havuzlu bir Wild Rift turnuvası var. Haberiniz olsun, katılmak isteyen arkadaşlar için linki yorumlara sabitleyeceğim. En üstte göreceksiniz arkadaşlar. Ödül havuzu 500.000 TL. Birinci açık elemeleri bitti. Fakat ikinci açık elemeleri bitmedi. Başvurmak istiyorsanız koyduğum linkten başvurabilirsiniz. Dediğim gibi ödül havuzu tam 500.000 TL. Haberiniz olsun. Şimdi efsane bir videoya geçiyoruz. Go. Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kalista oynuyoruz. Baron lane'inde, yani solo'da Kalista oynuyoruz arkadaşlar. Ben Kalista'yı solo'da oynamayı çok seviyorum. Şimdi hemen solo'da ADC oynanmaz diyenler gelmeden önce kardeşim, ben yıllar önce bilgisayarda Kalista'yı arada bir oynarken de burada oynuyordum. Wild Rift'te de burada oynuyorum ve Wild Rift'te kazanma oranım da çok yüksek Kalista solo lane'de arkadaşlar. Tabii ki ligden lige fark eder ama bu arada %90 ihtimalle ilk kanı alıyorum. Ama bu sefer Darius var. Darius'un oynayışına göre değişir tabii ki bizim alıp alamayacağımız. İyi, hemen arkaya doğru kaçtı kankam. Tamam, gel buraya Darius. İnanırsa bizi keseceğine arkadaşlar ben onu yok ederim. Tamam, şu an bekleyin. 2 level avantajını aldığı için beni kesebileceğini düşünüyor. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Bastım, en azından hasar verdim. Dedim ki 2 level olursa belki beni kesebileceğini düşünür. Zorlar dedim, yapmadı. Haydi bakalım, umarım video hoşunuza gider arkadaşlar. Eğer ki video hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum efendim. Ve biz bunları konuşurken de skorumuzu aldık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, Kalista kırılgan bir kahraman olduğu için, ADC olduğu için, bu arada ben yanlış totem almışım. Diyorlar ki tamam biz bunu keseriz kardeş diyorlar. Ama işin aslı öyle değil işte yani. Kite'layabildiğimiz için rakipten çok rahat uzaklaşabiliyoruz ve ciğerini sökün hasarı hiçbir şey de yok arkadaşlar. Muazzam bir hasar. Şuradan çekilmezsem şunu biraz darlamak istiyorum şöyle. Zaten base atacağım ya. O yüzden burada darlayabildiğim kadar şöyle hop. Şimdi arkadaşlar bakın. Hop, minyonla birlikte Darius'a da hasar verdim ve 3. skillimi sıfırladım. Minyonlara son vuruş attığımız 3. skill'le hop skillimiz sıfırlanıyor. Bu arada bakın, bu da efsane bir triktir. Mesela bir şeyin üstünde mızrağı biriktirdiniz değil mi arkadaşlar? Birinci skill'le onu öldürürseniz orada biriktirdiğiniz bütün mızraklar arkadaki hedefe geçiyor. Sakin ol Özge. Neden? Şşt, sakin ol. Flash attı üzerimize. Ölmem ölmem kankam. Aha, bitkinliğim de geliyor, hiç ölmem. Helal takım. Hop.
Şurayı bir iki dövelim, sonra base'imizi basalım. Bu itemsiz halimiz. Şimdi birazdan nasıl sekiyoruz izleyin arkadaşlar. İtemleri çoğalttıkça zaten sekmemiz daha da artıyor. Bunu açıp base açacağım. Bu minyonları kessin burada. Go. Darius var. İlk item mahvolmuş kralın kılıcı çıkacağım. Normalde bazen ilk item Runaan çıkıyorum da arkadaşlar. Bu maç kesinlikle ilk item hop mahvolmuş kralın kılıcı. Şuradan saldırı hızımı aldım. Hatta bir tane daha saldırı hızımı aldım. Küçük Skarner sağ olsun minyonu topladı bize. Bir daha vur kardeşim. Kaçırma lan. Bir daha vursana büyük minyona. Aslında celladı da almam lazım da Darius'a karşı. Çok öne geçince gaza geldim. Saldırı hızı aldım. Gel buraya. Rakiptekiler kimde? Xayah ve... Kanka böyle bir gank atma şekli yok kral. Kral böyle gank atılmaz. Tamam. Üçüncü skillimi fullledim. İkinci skill'i açmıyorum. Onun için birazdan açarım diyecektim. Gel Lee Sin. Oğlum flash'ı çok geç bastık ya. Ben burada 2v1 atardım. Ben burada çok rahat 2v1 atardım. Neyse sadece flash'ımız gitti. Okey. Aha. Bir tane daha vursam ben buna var ya. Yok tamam. Çekilirsek ölürüz arkadaşlar. Yani Kalista oynarken de böyle bir handikap var işte. Mesela çekildiğim an ölürüm burada. Ha, çekilmezsem de ben onu keserim. Bak çekildik, birinci skill'i yok Allah'tan. Tam da Lee Sin kankası geliyormuş da zamanında kestik. Kesemez beni, ultisi de yok. Bay bay. Güzel. <laughs> Rakipleri kendime yaklaştırmıyorum ki ya. Rakip bana yaklaşamadan ölüyor arkadaşlar. Çünkü kite'lıyoruz kardeşim. Zıplayabildiğimiz için kite'lıyoruz yani. Base'i bastık. Aslında bir plate alırım da gerek yok. Canımız az. Burada zorlamaya gerek yok. Mahvolmuş kralın kılıcı çıktıktan sonra var ya üf üf üf. Efsane oluyor. Rakibin hareket hızını da azaltıyoruz ya. Kayle ölmüş. Galio da güçlü aslında. Videosunu çekmek istiyorum arkadaşlar. Harbi tek atıyor böyle şeylerde. Buradan mı geliyor yo? Bana gank gelecek sandım. Gelmedi. Darius gel buraya. Gel bebeğim. Gel kankam. Hop. Hop. Hop.
Kırmızı grup ve buz ejderi ortaya çıktı.
Bay bay. Ghost'u basıyor da bende de bitkinlik var, sende Ghost varsa. Güzel. Tık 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 tık. Nice nice nice. Galio bebeğimi durdurun ya. Şu bebeğimi durdurun abi. Vallahi o kasarsa tek atar çünkü ben biliyorum. Bir de stun da çok fazla ya. Tık tık tık.
Base'i bastık, mahvolmuş bitti. Şu an artık beni durduramazlar arkadaşlar. Ben artık rakip için durdurulamayan bir gücüm, öyle söyleyeyim size. Ver kardeş Runaan'ı. Daha Amarant falan da çıkacağız. Herkes rahat olsun. Amarant'ı da çıkınca zaten tank da oluyoruz. Kimse bir şey yapamıyor. Bizim Ekko daha bir yerden bir şey çıkartamamış. Çok güzel lan. Bunun birinci Q'sunu dodge'larsam keserim. Dodge'ladım. Kestim. Tamam. Bu arada Darius skorunu da ben alabilirdim arkadaşlar. Korkudan rakip yavaşlasın diye 3. skillimi erken bastım. Çünkü ciğerini sök bu 3. skillin adı. Ciğerini söktüğümüzde rakibi yavaşlatıyoruz da arkadaşlar. O slow'u verip kaçayım diye erken bastım. Yoksa Darius'u da keserdim. Oh, Lee Sin'in Q'yu da dodge'ladık. Lee Sin'in Q'yu dodge'lamasaydım zaten ölürdüm orada. Kayle nasıl toparladı lan birden? İyi oldu iyi. Galio kasmasın, Kayle toparlasın. Hop hop. Kalista abi öne geçince çok gıcık bir kahraman. Yani diyorum ya, rakip bana yetişemiyor ki. Şu an üzerimde red buff da var, var ya ben bunu yok ederim. Gaza gel, gaza gel, bana yürü. Gelmedi. Bakın şimdi arkadaşlar, şunun arkasına biriktireceğim mızrağı. Hop. Olmadı. Tutturamadık. Tam kuleyi açacağım. Red'in etkisi geçsin de kuleyi açayım. Oo kral. Bay bay kral. Ya dedim ya, hata yapma lüksümüz yok bak. Geride olsaydım, Darius önde olsaydı bu pozisyonda ölmüştüm arkadaşlar yediğim ultiyle. Fakat öne geçtiğim için rahat bir şekilde hata yapsam bile, ufak bir hata yapsam bile devam edebiliyorum. Geleceğim sana.
Orta kule saldırı altında.
Onu biraz baitle. Neyse ben şuna mızrak biriktireyim de. <clears throat> Ya ultim var abi, Ekko'yu çekerim o yüzden. Oh güzel, çalacağım zannettim. Korktum bir an. Bu arada Darius beni şu anda da kesemez. Ben bu an bir tur daha keserim Darius'u, sonra base'lerim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Runaan da bitti. Şimdi Runaan arkadaşlar bizim zaten pit noktamız. Çünkü Runaan'la birlikte biz bütün rakiplere bir mızrak bırakıyoruz. Ve ciğerini söktüğümüz anda hepsini kesiyoruz.
Tamam hadi şurada base bastım. Saldım seni Darius. Kanka bak git işte, keserim. Vallahi gitmezsen keserim Darius. Hop hop. Oğlum takım da topluyor lan. Bunun arkasında bir Kalista daha oynamaya çalışırım arkadaşlar size. Şuradan base'i bastık, runağımızı aldık. Umarım erken bitiririz bu maçı. Haydi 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 haydi. Okey. Go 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 go. Koridora. Koridoru bırakmayacağım. Şimdi son durağımızı ver bize kardeş. Ver son durağımızı. Cellat bile çıkmadım. Düşünün abi gücü. O kadar artistik taslıyorum. Saldır oraya Ekko. Saldır la, ultim var la. Darius öldü. Öldü öldü Darius. Bu arada duvarın arkasına geçebiliyoruz arkadaşlar zıplarken gördüğünüz gibi. Ve tek bir ciğerini söktü, iki killimizi alıyoruz. Yani bir hedef varken mesela bakın küçük duvarlardan bak şimdi bak. Bak birinci skill atarken zıplayabiliyorum ya, izle. Hop gördün mü? Duvarın arkasına geçtim. Şuradan mavimi alıp mide geliyor. Oo, oo, ora benim yerim. E bizimkilerin hepsi nasıl öldü lan? Hepiniz çok öndeydiniz. Güzel. Ekko ne yapıyorsun oğlum? O flash ne? Allah manyak ya. Önce Morgana'yı keseyim dedim. Ekko geldi bir yerden yapıştı kile. Ver ver ver. Buradan da anladık ki abi takımımız çok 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 önde olsa bile bir anda tek bir TF'de satabilirler. Bunu gördüğümüz için daha dikkatli oynamamız lazım. Bakın şu taktik var. Burada yapmayacağım da sadece göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Gromp'un üstünde bayağı mızrağı biriktirdim değil mi? Rakip gelirken birinci skill pat bir basıyorsunuz. Bütün mızraklar rakibin üstüne geçiyor. Ciğerini sökle tek atıyorsunuz. Hemen şu koridoru itelim. Xayah gelirse keserim. O okey. Bizimkilere ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Niye ölüyorsunuz? Allah Allah. Gel buraya. Gel buraya Morgana. Ultisi varsa kesebilir de. Tamam. Morgana'ya da gideceğim. Rahat olun.
Oo, o satış bura benim satışım. Aha. Kayıt hatası yaptım. Ya kayıt hatası yaptım ya. Seraphine helal, çok güzel oynadı. Burayı Seraphine çok tatlı oynadı. Ben iğrenç oynadım. Ben ama niye iğrenç oynadığımı söyleyeyim mi? Yemin ediyorum çok samimi bir şekilde öldüm zannettim arkadaşlar. Ben dedim ki tamam ben öldüm. Ya eşek ölmedin işte, düzgün oynasan. Darius'a da ölmezdim. Ben Darius'ta iki kere kayıtı ters attım arkadaşlar. Ters tarafa kayıtladım. Yoksa ölmezdim. Of, Galio'nun hasara bak, bana vursa ölmüştüm. Kayıs oraya gittin de kanka o adam seni zıplatır. Xayah da keser. Dua et Galio öldü yani. Bir de flash atıyor. Bakın öndeydik, şu an korkuyorum abi. Hala bizimkiler önde gibi görünüyorlar ama oynayışlar beni korkuttu. Kayle falan da var ya, kaybetmeyiz abi, şu kahraman oyunun sonunda canavar. Lan adamı gördün ya işte. Tamam bizimkiler Darius kovalıyor, ben oraya gitmeyeceğim. Kardeş rica ediyorum ölmeyin. Bana hiçbir şey yapamaz. Tamam. <laughs> Güzel, ölmeyeyim la. Güzel ölmedik. Bir kana susamış mı alsak ki, ne diyorsunuz? Aklın suyuna bir kana susamış mı alsam? Çünkü maç biraz sıkıntıya girdi sanki arkadaşlar. Şöyle base'i bastım. Ya oğlum ondan nasıl kaçamadım? Onu dojlasam keseceğim ya. Yemin ediyorum onu dojlasam keseceğim. Ben de dedim ki çıktım aha buradan. Aha oğlum sana ne oldu? Bu kadar öndeyken bu kadar gerideki ADC'ye nasıl ölüyor ya? Vallahi çok garip ya. Ne kadar rahat bir maç görünüyordu değil mi? Gördünüz bak ne oldu? Abi AP AP. Şu Amarant'ı hızlıca çıkalım da. Oğlum Zhonya'mı da almadım. Şunu şöyle yapacağım arkadaşlar. Buradan bir Zhonya alırsak benim için daha karlı olabilir. Şu ultisini bana saklasa var ya, üf. Takımım iyi satıyor. Ekko gir Ekko, ben seni çekerim, gir gir. Ultin de var zaten. Lan bir kontrol totemi atmam lazım Neşe. Girerse ben çekerim. Ultim bilmedikleri için işte düzgün oynaya...
Abi ama Lee Sin az canına kaçtı. Neyse aradan Xayah çıkarttım da. Oğlum bir satmasanız dursanız da taşısam nasıl olur? Bir şey söyleyeyim mi? Tek yapmaları gereken şey bakın tek sadece benimle oynamak. Neyse aklın sonu bitsin, Amarant'a çıkalım, böyle pozisyonlarda ölmeyiz. Lee Sin daha arkadan Seraphine gitmeye çalışıyor fena. Kayle de öldü. İyi sat takım şu an resmen bana challenge yapıyor. Şey diyor. Abi tipe baksana. Tipe bak ya. Ölmeyin, bunlar barona girerse ben koşacağım. Takımda bir tane tankım olsa rakibin üstüne fırlatabileceğim. Biz ultimizle çok güzel oyun yapabiliyoruz aslında arkadaşlar. Ultimizi aldığımız için rakibin üzerine zıplayınca yok ediyor da. Kardeş barona girelim mi? Baron. Gel kardeşim. Zıpla şunun üstüne. Gel buraya Lee Sin. Ölmem. 4'te 4. Galio tutar oyunu, gel gel. Galio doğuyor, gel. Al şunu. Şimdi arkadaşlar bu arada rakip ormancı gelse bile çaldırmam. Bak üzerinde mızrak biriktiriyoruz. Bu arada sınırsız mızrak biriktirdiğimiz için. Ben şuradan bir can da alayım. Hayvan gibi vurdun la baron. Şimdi barona nasıl tek atıyorum izleyin bak. İzliyor musunuz? Hop. Son tek atamadım ama bir 200 canı falan kaldı. Şu goldları bir toplayalım. Aklın sonunu bitirdik. Amarant'ı daha çıkamadım ama. Amarant beni yaşatır ya. Hem de çok iyi yaşatır. Az önceki gibi pozisyonlarda. Şöyle base'i bastık buradan. Çok satıyorlar ya. Çok satıyorlar. Amarant'tan önce neyi çıkalım? Hadi bunu alayım. Aslında MR alsam daha iyi olabilir de Ekko da öldü. Ya bir rakip ejder alacak yani. Lee Sin buraya gelir. Gelmiyor mu? Ben o zaman ejder alacağım abi. Ki ejder de bizde değil, ruh değil de olsun. Bu arada bu direkt Lee Sin'in enayiliği.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ölmeyin be. Kadimi de alacağız, oyunu bitireceğiz buradan. Başka çaremiz yok. Lee Sin orada mısın?
Burada umarım totemleri yoktur. Aha. Şunu çıkartayım da başımıza sonra bela olmasın. Okey. Base basıp Amarant alayım mı ya? Kadim kadim. Bence kadim. Ekko zorla la içeriği. Ben seni çekerim la. Bak ben seni çektim, gördün mü kardeşim? Oğlum ben ne vuruyorum öyle ya? Ben ne vuruyorum öyle ya? Darius tutar mı? Şuradaki minyonları da tutayım da diğer koridor da gelsin. Onu da kestim. Onu da kestim. Minyon yok. Lanet olsun ya. Kadim. Kadim oğlum, kadim bitmeyecek. Kadim bitmeyecek. Go kadime. Şansıma tüküreyim ya. Bir an önce bitirmem lazım. Bak işte. Sal. Düşün, mavi bile bıraktım ben arkadaşlar. Direkt kadime koştum. Bak mesela var ya, bunda bunu biriktiriyorum ya. Şuradan bir rakip çıksa bunun son vuruşunu birinci skill atsam direkt tek atarım. Bizimkiler böyle oynarlarsa kaybetmeye mahkumlar arkadaşlar. Burada kadim var. Adamlar orada takılıyor. Bu arada Kanoslamış da çıkılıyor da Kalista'ya. Ben bu oyun çıkmadım. Bak işte gördünüz değil mi? Ben burada kadim alıyorum. Adamlar gidip sağda solda ölüyorlar. Nasıl tek attım ama? Gaza gelme, gaza gelme. Şuradan artık gidip ya Kaysa. Kaysa çıksana, çıksana. Kadim almışız. Çıksana bak, attı ultiye bak. Eyvallah da yani kankam. Kaysa da abi ben şey Kaysa diyorum ya. Kalista'da şeyi bilmiyorum. Bilen var mı? Bakın bitkini de bana vuramadan ölecek arkadaşlar. E'mi bile kullanmadım. 4'te 4 de yine pentam yok ya. <laughs> Pasifi nasıl değiştiriyorum? Mesela pasifi Ekko'ya verdim ya, onu değiştirebiliyor muyum bir daha? İzleyin şeyi. Bakın duruşla rakip. Bakın Zonya'ya nasıl durdum ayakta. Yani Allah'tan öne geçmişim abi. Koridorda öne geçmesem ben bu maçı nasıl taşıyacağım ki? Koridorda öne geçmesem ben bu maçı nasıl taşıyacağım?
28 kilo almışım lan. Vay be, ne ara almışız. %41 hasar. Bu arada utanmıyorlar abi. En fazla hasarı da ben tanklamışım diyecektim. Yok, tanklamamışız. %22 var Kayle. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer ki video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olarak büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bay bay.